Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere The Amazing Spider-Man'da nasıl kostüm kazanılacağını göstereceğim. Şimdi videoma başlıyorum. Arkadaşlar, bize ilk oyunun başında bu bildiğimiz normal örümcek adam kostümünü veriyorlar. Ama bunun iki halini. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane kemerlisini, bir de böyle kemersizini veriyorlar.
The city's fine, but we need more time to heal.
Ama biz oyunu bitirince de bu radyoaktif örümcek adam kostümünü kazanıyoruz. Ve şimdi bu kostümler zaten bu oyunu bitirince geliyor. Diğerleri de başında var. Ama şimdi size göstereceğim kostümleri biz bir işlem gerçekleştirerek alıyoruz. Yani Scarlet Spider, Black Suit, Future Foundation, Negative Zone ve Big Time'ı bir işlem gerçekleştirerek alıyoruz. Biz ilk önce Scarlet Spider'dan başlayalım. Şimdi size Scarlet Spider kostümünü nasıl alacağınızı göstereceğim. Dışarı çıkalım. Ben şimdi videoyu donduracağım. Burası sürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık Scarlet Spider kostümüyle. Arkadaşlar, bu kostümü kazanmak için şöyle yapıyoruz. Haritayı açıyoruz. Ve bu bahçeli yer var ya, bu bahçeli yerden tam şu ortadaki çizgiden bu ortayı seçin siz. Burayı işaretleyin. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakın, hatta şimdi görebiliyorsunuz. İleride böyle bahçeli bir yer var. Böyle burada bir durgun su var. Çeşme var. Şuraya gidelim. Evet. Noktaya geldik. Arkadaşlar, şimdi siz bu yanlara bakın. Hani bu üstteki köprüyü göreceksiniz. Küçük bir köprü. Bunun yanlarında bir işaret olması lazım. Bu tarafta değil, karşıda galiba. Burada mı? He, bakın burada. Şimdi burada kırmızı bir örümcek işareti var. Biz bunun fotoğrafını çekersek bu örümcek adam kostümünü kazanabiliyoruz. Kızıl örümcek kostümü. Kamerayı açın ama bakın, kazanmanız için böyle doğru açıyı yakalamanız lazım. Zaten siz kamerayı bu örümcek simgesine getirince böyle bu fotoğraf şeyi var ya, böyle bir kare. Şu an hareket ettiriyorum. İşte o yeşil renk olunca siz fotoğrafı çekin, kostüm size geliyor. Sonra evinize gidip giyebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi sıradaki kostüme geçiyorum.
Arkadaşlar sıradaki kostümümüz ise Black Suit. Şu an giyeceğimiz şu an bu kostümü nasıl alacağımızı göstereceğim. Şimdi dışarı çıkayım ve nasıl alacağımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, dışarı çıktık ve şimdi bu Black Suit gördüğünüz gibi üzerimde ve şimdi bunun da kazanmasını gösteriyorum. Bu kostümü kazanmak için de bakın tam şuraya böyle çimenlik bir alan var ya, orayı işaretleyin ve oraya gidin. Gidelim şimdi. Arkadaşlar buraya gelince burada küçük bir kulübe tarzı bir yer göreceksiniz. Buranın içine girin. Sonra tavanına bakın. Siz belki göremeyebilirsiniz şimdi videodan ama buraya gelince biraz dikkatli bakarsanız görürsünüz. Burada böyle siyah bir örümcek sembolü var. Bunu da kamerayla çekince bize Black, Black Suit geliyor. Sonra o, bu işte o simgeyi çekince size bu kostüm de gelecek. Evinize gidip giyebilirsiniz. Şimdi sıradaki kostüme geçiyorum. Arkadaşlar şimdi size bu kostümü almayı göstereceğim. Gelecek Vakfı Örümcek Adam kostümü. Şimdi dışarı çıkıyorum ve bu kostümü nasıl alacağınızı gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kostümümüzdeyiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bunun yerini gö- göstereceğim. Bunun yeri de hmm. Arkadaşlar bunun yeri tam şurası. Bakın burada bir benzinlik var. M, ters M şeklinde. M işareti. Hemen oraya gidiyoruz. Burada sniper'cılar çıktı ama. Neyse onları sonra vururum.
Arkadaşlar ben bu arada bu oyunu yüzde yüz bitirmedim ama tüm görevlerini falan yaptım. Birkaç şey kaldı. Böyle ne desem, çizgi romanların toplanıyor ya, onlar var, bir de sniper'cıların hepsini yenmedim. Yani neredeyse oyunu bitirdim. Hiç, evet geldik. Arkadaşlar buraya geldiğinizde böyle bir benzin istasyonu göreceksiniz. Biz bu benzin istasyonunun nerede o yer? Durun bir dakika. Ha. Bakın burada bir direk var ya, görüyorsunuz. Bir reklam afişi direği. Tam buraya gelin. Sonra bu taraftan gelin. Buraya gidin. Burada simgeyi göreceksiniz. Ve bunun fotoğrafını çekince kostüm size gelecek. Şimdi sıradaki kostüme geçiyorum. Arkadaşlar sıradaki kostümümüz de gördüğünüz gibi negatif zone. Şimdi bunu nasıl alacağınızı göstereceğim. Hemen hiç vakit kaybetmeden göstereyim. Dışarı çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an negatif zone kostümünü giyiyoruz. Şimdi hemen size yerini gösteriyorum. Arkadaşlar yeri tam olarak bu küçük yeşil alan var ya. Bunun tam şurada bir boşluk var. Burada iki tane yer var. Tam şu alanda bir boşluk var ya. Orayı işaretleyin ve oraya gidin. Hemen gidelim biz. Arkadaşlar burada böyle bir alan göreceksiniz. Hastane gibi. Bunun, buranın önünde tam Ben Binax binası var. Benox. Bunun üzerine çıkın. Çıktık. Tam burada örümcek simgesini göreceksiniz. Ve bunun fotoğrafını çekince size bu negatif zone kostümü gelecek. Arkadaşlar şimdi son kostüme geçiyorum. Hemen size onu da göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son kostümümüz de bu Big Time. Hemen şimdi bunun da yerini size gösteriyorum.
Arkadaşlar şu an Big Time'ı giydik ve yerini size göstereyim. Big Time'ın yeri bu Black Suit var ya arkadaşlar, bunun biraz yanında, bunun yakınlarında. Tam şuraya gidin, burada bir yol var ya, metro gibi. Tam arkadaşlar şurada, şurada bir boşluk var ya, bu binanın üzerinde. Burada. Hemen oraya gidelim. Zaten yakınımızdaymış. Arkadaşlar bakın burada bir heykel göreceksiniz. Bunun önünde de böyle kırmızı bir yer var. Oturma yeri mi? Bilmiyorum.
You gonna take some days off now?
İşte bura, bu yerin arkasına gelince burada bir örümcek simgesi göreceksiniz. Bunu çekince de size bu Big Time kostümü gelecek. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.